Volkan Ustam kolay gelsin.
Sağ ol Uğur Bey, teşekkür ederim.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz? Beni beyaz atletle görmüş olsaydın kesin mangal yapıyordum ama siyah atletle gördüğüne göre elektrik revizyonu yapıyoruz. Ducato marka bir karavanımız var. Karavanımızın elektrik problemleri vardı ve genel karşılaştığımız bir problem. İşte gördüğün gibi akıllı invertör.
Piyasaya atılan en iyi kazıklardan biri herhalde bu.
Evet. Ya bunu invertör olarak kullanabiliyoruz burada. Onda sorun yok. Hani sadece invertör görevi yaptırabiliyoruz ama biz 3 sistemi birden tek bir cihaza bağlamayı çok tavsiye etmiyoruz. Gel biraz daha yaklaş. Az önce neyle karşılaştım biliyor musun? Bak burada AC out invertör çıkışından LED regülatörüne trafosuna çıkış alınmış. LED trafosundan da 12 volt çıkış alınıp 12 voltlara verilmiş. Yani zaten akü var burada. Bak burada bak Uğur. Akünün de doğruluğunu çok onaylamıyorum. Kablo çapları zaten doğru değil. Burada akü varken akünün başından sigortadan 12 volt çıkışları yapmak varken bir daha araya LED trafosu koyup ekstradan güç sarfiyatına neden olmuşlar. Bunun gibi durumlarla çok karşılaşıyoruz. Aracımız bittikten sonra, revizyonumuz bittikten sonra testlerimizi yapıp sizinle de aynı yaptığımız işlemleri paylaşacağız. Görüşürüz.
Kolay gelsin ustam.
Sağ ol, teşekkür ederim.